İyi günler efendim. Bugün 1 Kasım Cuma, Regent's Park'tayız. İngiltere'nin havasından da bahsedeceğim. Görüşmelerden sonra parkta akşam çökerken yavaş yavaş sizlerle de bir paylaşım yapayım istedim. İngiltere'de bugünlerde en çok yeni bütçe konuşuluyor. İşçi Partisi iktidara geldikten sonra ilk bütçesini açıkladı. Tam 40 milyar sterlinlik vergi artışı söz konusu. Bunu büyük bir kumar olarak görüyor kimileri. Yani acaba ekonomik büyüme ve bu kadar sosyal harcamalardan sonra ekonominin gidişatı bundan nasıl etkilenecek diye. Ama İşçi Partisi kararlı. Tabii sosyal harcamalara ihtiyaç var. İşçi Partisi bunlar üzerinden iktidara gelmişti. Özellikle ulusal sağlık sisteminde çok büyük problemler vardı. Hastalar uzun zaman bekliyorlardı. Bunların şikayetleri vardı. Dolayısıyla böyle dışarıda Avrupa ile ilişkileri yeni bir düzene kavuşturduktan sonra, ilişkileri rayına soktuktan sonra içeride de buna benzer kamu harcamalarıyla, sosyal harcamalarla bir düzenleme yapıyorlar. Yine İngiltere'den bir konuyu daha paylaşayım. Rishi Sunak, bundan önceki başbakan, Hinduydu biliyorsunuz. Bu Hindu Rishi Sunak da veda etti partisine. Muhafazakarlar yeni bir lider seçecekler. Şu anda iki kişi arasında Badenoch mu yoksa Jenrick mi olacak? Yarışta sıkı. Tam da Rishi Sunak mecliste Başbakan Keir Starmer'la böyle biraz daha hafif tonda şakavari şakalaşarak dedi ki ben Hindi festivali olan, bayramı olan Diwali'de geldim. Şimdi Diwali'de de ayrılıyorum dedi. Dolayısıyla Hindu geçmişine ve Hindu kutlamalarına da böyle bir atıfta bulunarak sistemden çekildi diyebiliriz siyasi anlamda. Şimdi buradan asıl üzerinde duracağımız birkaç konuya değinelim. Bunlardan birisi Kuzey Kore askerleri meselesi. Kuzey Kore'nin epey bir süredir Rusya'ya asker gönderdiği ve bu askerlerin savaş alanında Ukrayna'da kullanılacağı yönünde haberler var, yorumlar var, eleştiriler var. Şimdi bunlar yeni bir boyut kazandı. İşte kimileri 11 bin askerden söz etti. Sonra 3 bin askermiş sadece dendi. Bazen bunlar eğitim amaçlı sadece oradalar. Zaten Rusya ile Kuzey Kore arasında böyle bir savunma anlaşması da var dediler.
Ama bugün artık ortaya çıkıyor ki bu 3000 ila 11.000 arasında değişen rakamlarla ifade edilen Kuzey Kore askerleri gerçekten de Ukrayna'ya gidiyor. Çok büyük bir ihtimalle de bu Ukrayna'nın Rusya'da işgal ettiği Kursk bölgesinde cephe hattına çok yakınlar. Ve şu anda Rusya'da bulunan, Moskova'da bulunan Kuzey Kore Dışişleri Bakanı da zafere kadar Rusya'nın yanındayız gibi açıklamalarda bulundu. Yani bu Rus-Kuzey Kore ilişkileri, hele hele asker gönderme meselesi böyle uzak doğudan gelip Avrupa'da bir savaşa katılması Kore Savaşlarını akla getirdi. Kore Savaşı'nda da bir tarafta Çin, Rusya, Kuzey Kore, öbür tarafta Amerika ve müttefikleri vardı. Şimdi benzer bir durum burada. Onun için bunun önemi büyük, stratejik önemi de büyük. Avrupa ülkelerinin de Doğu Asya konularına, gerilimine katılmaları, ilgi göstermeleri büyük bir ihtimalle yoğunlaşacaktır bundan sonra. Kuzey Kore konusunu kapatmadan önce bir de Kuzey Kore'nin yaptığı, dün yaptığı kıtalar arası balistik füze denemesinden söz edeyim. Bu çok büyük bir füze. Aslında geçen Aralık ayında dev bir platform, fırlatma platformu kurulunca yine test yapacak bunlar diye Batı kamuoylarında, Batılı uzmanlarca böyle bir beklenti vardı. Gerçekten de yaptılar. Normalde yaptıktan bir gün sonra Kuzey Koreliler açıklar biz böyle bir şey yaptık diye. Ama bu defa mesaj niteliği de büyük olduğu için, yani füzenin kendisi kadar mesajın kendisi de büyük olduğu için aynı gün yaptılar. Ben de bugün sizlerle paylaşayım. Japonlara göre 80 dakikadan fazla havada kaldı. Tabii komşuları etkilememesi için çok da yükseklere çıktı. Artık herkes biliyor ki Kuzey Kore bunun füze teknolojisini geliştirerek esasında Amerika'daki şehirleri vurabilecek yeteneği elde etmek istiyor, kazanmak istiyor. Onun için böyle olacak mı, olmayacak mı bunları tabii izlemek gerekir ama Amerikalılar tedirgin, Avrupalılar tedirgin. Amerikalılar şimdi Çin'le de temas halindeler. Çin'e diyorlar ki yani bu Kuzey Kore-Rusya yakınlaşması, bu derece bir yakınlaşma sizi de rahatsız etmeli, sizi de rahatsız edebilir. Özellikle Kuzey Kore'nin nükleer kapasitesini geliştirmesi ve bu geliştirdiği nükleer kapasiteyle bir de kıtalar arası uzun menzilli gerçekten böyle balistik füzelerle Nükleer başlıklarla böyle bir yetenek kazanması yani aslında Çin'in de çok hoşlanmayabileceği bir konu olabilir. Dengeler değişiyor. Çünkü Rusya'yla her ne kadar Çin, Kuzey Kore bunlar sosyalist olma temelinde birbirlerine yakın dursalar da ama bir rekabet de söz konusu. Onun için bu boyutlarını da gözden kaçırmamak lazım efendim. İsterseniz burada da bugün duralım. Başka konuları daha fazla katmayalım. Çünkü birden çok konuda da kafalar karışabiliyor. Gerçi gündem de çabuk çabuk değişiyor ama belki bir son bir satırda Amerika'daki başkanlık seçimlerine artık çok az zaman kaldı. 5 Kasım'da hala son anketlerde durum başa baş görünüyor. Hiç kimse önceden acaba Harris mi kazanacak yoksa Trump mı kazanacak bundan emin değil. Ama şu bir gerçek, seçim çok sıkıntılı olacak. Kaotik durumlar yaşanabilecek. Ama sonuçta özgür ve adil bir seçim yapılması konusunda da kararlılar. Geçmişte Biden'ın böyle açıklamaları vardı. 5 Kasım'daki seçimler kimin başkan olacağı bütün dünyayı, bölgemizi, bizleri de etkileyen bir konu. Bunu da izlemeye devam edeceğiz efendim. Bugünlük burada duruyorum. Yeni bir videoda başka konu veya konularla sizlerle görüşmek üzere. Esen kalın efendim. Evet. Regent's Park'tayız. Sincap'ı görünce çekelim dedik. Yoğun görüşmelerin ardından dinlendirici bir Regent's Park yürüyüşündeyiz. Yanımızda da bir göl var. Ağacı geçince sizlerle de paylaşacağım. Evet. Akşam olurken Regent's Park'ta yürümek gerçekten bir ayrıcalık.